Oyun kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Tamer Yeşildağ. Forza Horizon 5'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Vallahi bayağı özlemişim ha. <laughs> Hemen bir yarışa başlayalım. Şimdi neredeyse 2 aydır yoktum. Neredeydim? 10-15 gün tatil yaptım. Klasik kitapları okudum. Sonra en sevdiğim dizilerden biri The Office'i 7-8 sezon izledim. Yattım yani anlayacağınız. Bayağı bir oyun oynadım falan filan feşmeken. Merak edenler için sorayım. Herhangi bir problem yok. Biraz böyle tembellik ettim. Hop! Palapaşam uçak solda uçuyor Keşan. Forza Horizon 5 şimdiye kadar yapılmış en iyi yarış oyunu mu? Bence öyle. Bakın bence diyorum çünkü oyunlar bence, yine bence kişisel oyuncuya ait deneyimlerdir. Bazılarınız inanılmaz gerçekçi oyun seviyordur. iRacing diyebilirsiniz. Veya biraz daha az dersek Gran Turismo 7 diyebilirsiniz. Need for Speed sevebilirsiniz. Underground en iyi oyundur diyebilirsiniz. Wanted da diyebilirsiniz. Beni polis kovalasın da diyebilirsiniz. Ama bence Forza Horizon 5 neden olduğunu da size göstereceğim ve bu videoda arkadaşlar size bayağı ipuçları vereceğim. Nasıl hızlı seviye atlayacağınızı, nasıl fazla araba alabileceğinizi tek tek göstermeye çalışacağım. Şimdi dedim bir tane gösteri yarışıyla başlayalım. Ayrıca bayağı bir sandık açacağız. Şey geldikçe inanılmaz titriyor gamepad. Amanın! Bu arada şehir içine girdik. Meksika şehirleri çok tehlikeli ya. Buralarda yavaş kullanmak lazım. Böyle bir yere köşe evler böyle kapıları mapıları çıkıntı ya. Herhangi bir yere çarptığınızda şöyle kalabilirsiniz yani. Nereye gittin lan öyle? Milletin bahçesini dağıtıyorsunuz. Eriklere dalmaya gitti herhalde. Erik mevsimi ya. Bu aralar çok eriklere dalıyorum. Kendi bahçemizde de var da <laughs> sağda solda gördükçe de dalıyorum. Eriğin çekirdeği böyle. Abi ne yapıyorsun sen? Çılgın. Hepten aykırı gidersin. Eriğin çekirdeği sertleştiği zaman o ağzınızda patlamadığı, acı tat gelmediği zaman o erik arkadaş koparılır. O eriğe dalınır. Bir ay sonra falan da dutlar var. <laughs> Derdime bak. Cücük gibiyim mübarek. Şimdi bu uçağa bizim yetişmemiz lazım. Bayağı da sağlam gidiyorum aslında. Hatasız oynuyoruz da şehirde böyle bir saniye falan kaybettik fark ettiyseniz. Bu çocuklar çok hızlı, çok öfkeli. Hepten hızlı, hepten öfkeli giderler be ya. Yetişeceğiz ama yetişeceğiz. Uçak da mübarek. Sen nesin? AC-130 musun?
Bilemedim. <laughs> Boing mi? Boing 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 boing. Arabamız da çok şekil ha. 10 seviye şey aracı. Forza Horizon 4'te 10 seviyeydi. Şimdi Forza Horizon 5'i konuşalım isterseniz. Bir kere Horizon 4'ten ne farkı var derseniz grafikler daha güzel, daha renklenmiş. Bence daha iyi olmasının oba önümüzü göremiyoruz. En büyük sebeplerinden biri arkadaş trafik düz akıyor ya. Bize göre düz akıyor. Bir Horizon 4 İngiltere'de geçtiği için ters akıyordu. Arabaları sağlıyorduk. Bunu da solluyoruz. O bile yeter. Ama birincilik geliyor ve Ford alırsın Ford olursun Lord öyleydi. <laughs> Kazanan bu dummy'yi seçtim. Nasıl? <laughs> Kazalarda kullanıyorlar ya. <laughs> Oyunu güzel yapan sebeplerin başında sürekli bir aksiyon var. Bakın mesela şu an arcade'in içinde geçiyorum. İçinden geçiyorum. <laughs> Ne demekse. <laughs> Söylemedim. Normalde Forza Horizon 4'te bir tane vardı bunlar. Horizon 5'te iki tane oldu. Gece gündüz döngüsü var. Mevsimlerin döngüsü var. Ve sürekli oyuna yeni araba ekleniyor. Ve bu arabaları elde etmeniz bence gayet basit. Ya gerçi ne basit ne de zor. Ortalama. Oynarsanız sürekli haftada bir yeni mevsim görüyorsunuz. Ve bu arada 418'e çıktık arkadaşlar. Mesela şöyle menüye gelelim. Bakın festival oynatma listesi diyoruz. Şimdi ben bütün mevsimleri yaptım. 20 puan toplarsanız en güzel arabayı zaten başa koyuyorlar. Genelde alıyorsunuz. Ferrari 250 GT aldım 3-4 hafta önce. Bu yüzden sürekli oynuyorum. Oyunu güzel yapan şeylerden biri kendini oynatıyor. Bu ay Ferrari ayıydı. O yüzden Ferrari veriyor. Kalite Ferrari 5 12 TR bu. Onun arabası var. O klipte kullanılan Ferrari miydi bilmiyorum. En sonunda da ilk şu anda kullandığım Ferrari F8 aldım ve bunları aldığım için de seride bakın yeni eklendi. Ferrari SF90. Mesela bu oyuna eklendi ve bunu aldım arkadaşlar. Şöyle isterseniz aracı değiştirelim. 425 tane aracım var. Hadi bunların 10 tanesi falan 15 tanesi ortak diyelim. 400'ün üzerinde aracım var. Bu ortak arabaları isterseniz satabiliyorsunuz. Parasını alabiliyorsunuz yani size çıktığı zaman. İsterseniz de birisine hediye edebiliyorsunuz. Bu da güzel şeylerden bir tanesi. Yeni eklenenlerden diyelim. Ferrari'ye gelelim. SF 2020 90. Hemen değiştirelim. Şimdi nasıl hızlı seviye atlıyoruz. Araç uzmanlığına geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın.
Chrome CR alıyorsunuz. Ben bunları tabi hızlı hızlı topladım. Şuradan hemen bir tane daha açalım. XP aldım. Bir tane de Wheel Spin diyelim. Biz tabii ki bunlardan değil, asıl daha büyük şeyleri çevireceğiz. Horizon'ıma geliyorum. Süper şans çarklarını çevireceğiz arkadaşlar. Buradan araba elde etmek çok kolay ve seviye atladıkça sürekli size şans çarkı veriyor. Bakın mesela bunlardan bende Salem vardı sanki. Yokmuş. Olsaydı sorardı. Hemen alalım. 201 bin artı Chevy Nova. Açalım. Neredeyse 210 bin lira artı insan ıslığıymış. Bir tane daha çevirelim. Ki daha da fazla süper şans çarkı çevirebiliriz. Bakın bu oyunun verdiği hediyelerdi. İsterseniz araç koleksiyonlarından araç topladıkça da size bu şekilde ödüller veriyor. Oyun sürekli para, XP ve CR veriyor. Şöyle bir hızını görelim. Modifiyesiz hali kaç yapıyormuş? Bir de hızlıca bir modifiye yaparız. Onunla kaç yapıyor onu da görürüz. Şöyle içeriden de görelim mi? 127 seviye anında oldum ya. Şans çarkı hemen anında veriyor. Sürekli bize böyle para, araba ve ödül veriyor. Bu yüzden de yeni arabaları da açıkçası merak ediyorsunuz. Peki o araç uzmanlıklarını nasıl puan alıyorsunuz? Bakın yetenek serisi sayesinde puan alıyorsunuz arkadaşlar. Bunu normalde yetenek şarkısı çaldığında yaparsanız çok hızlı 10x'e kadar veriyor. Rahatlıkla yapabilirsiniz ve ortada sağda solda ev olmayan yerde yaparsanız, tarlalık arazide yaparsanız drift, işte kırma dökme her yer bu arada yıkılabilir. Bunu söylememe gerek yok. Biliyorsunuz tabii ki her yer değil. Battlefield mı bu ya? Bazı evler vesaire yıkılmıyor. Neyse, yükseltme yapalım. Özel yükseltme diyelim. Çok fazla modifiye seçeneği var. Bakalım bunda ne varmış? Şöyle tamponu. Bu tabii klasikler. Arkaya bir kanat ekleyelim. Ya bunlar isterseniz tek tek uğraşmak yerine bakın genelde şunu en hızlı arttırdığınız düz yarış yol lastiği takarsak en hızlı öyle olacak. S2, S1 875. Yani 936 tabii ki daha iyi. Ve şunların aralığını, kamber miydi bunlar? <laughs> Arttırırsak daha iyi olacaktır. Yol tutuşu düşürüyor ama araziyi biraz daha arttırmak isterim. İsterseniz böyle tek tek parça takmak yerine de düzeni kur diyelim. Hemen para verip yapıyorsunuz ama şöyle bir şey yapalım. Diğer parçaları bakın kendi kendine kaydetsin.
Şöyle otomatik yükseltme diyelim. Bakalım maksimum 998 mi? 965 diyor. Aslında bunun X'e çıkması lazım bence. Biraz zorlarsak, özel modifiye yaparsak X'e de çıkabilir. Yani en üst seviyeye. Benim X'li bayağı 10-15 tane arabam var arkadaşlar. Diğer taraftan arabaları satabiliyorsunuz. Carpets'te de birçok araba geliyor. Tabii buna ekstra ücret vermeniz gerekiyor ama olmayacak arabalar gelmiyor. Yani çok isteyeceğiniz arabaları ücretli satmıyorlar. Bakın benim 1326 FP puanım varmış. Buradan süper şans çarkı açacağım. Hemen çevirelim. Bakın hızlıca takır takır araba alıyorum. Launch kontrol yapalım. Bakalım 0 yüzü neymiş. 1, 2. 3 <laughs> saniyenin altında salladım. <laughs> Bilmiyorum siz sayabildiniz mi? 300'ü gördü. Şöyle içeriye geçelim. Çok tatlı araba ya. Türkiye'de Kenan Sofuoğlu'nda vardı galiba bu arada. O değil mi? Burada zaten ben muhtemelen Koenigsegg'le yapmışımdır. Lan! Lan kontrolsüz güç güç değildir. Ya zaten yapmayacağız da yapacak bir şey yok. Bu arada muhteşem yetenek serisi yaptık. Şöyle bir hızlanalım. 400'ü görür müsün sen ya? Hadi dostum. Uçarsın be. Slalom. Otoban faresi. Hayret. Yani bayır aşağı 400'ü görecek. Görecek de gördü. Yani 400'ü gördü. Unutulmuş araçların oraya geliyorum. Şimdi hediye gönder diyorum. Bir tane Mercedes gönderelim ya. Günümüzde kim kime Mercedes verir ki? Bu arada benim arabalarımı görüyorsunuz. Her şeyden bol bol var. M'ye kadar gideceğim. Hem size de göstermiş olayım. Aslında şundan iki tane var. Bundan bir tanesini vermek istiyorum. Hadi vereyim bunu. Yeni oyunculara. Size güzel bir başlangıç yaptıracak. Gönderiyorum hediyeyi. Arkadaş çok güzel bir şey değil mi bu ya? Çok basit. Ama bence çok çok güzel bir şey. Şöyle hızlı hızlı gidelim. Ben de bir tane en sevdiğim Mercedes'lerden bir tanesi vardı. İki tane aldım ondan. Şöyle L'den sonra geliyordu değil mi? Mercedes AMG miydi? Mercedes Benz'di galiba. Aynen. Arkadaş Forza sürümü hem de. AMG CLK GTR Forza Edition E98. Herhangi birine gönderelim bunu da. Ya da yok ya.
Geri dönenlere hadi gönderelim. Geri döndünüz. İşte size harika bir hediye. Adımı da görsün. Kim kime bu arabayı hediye eder? Aslında dünyada milyar dolar serveti olan inanılmaz fazla insan var. Atıyorum bir tanesi böyle 100 kişiye 100 milyon dolarını verse, 100 kişiyi zengin etse kötü mü, fena mı olur ya? Ama o zaten onu yapacak olsalar zengin olmazlar değil mi? <laughs> Bak ne düşündüm. Bilmiyorum, daha önce düşündünüz mü böyle bir şey? Araba da çok şekil oldu. Aa! Oyunun güzel taraflarından diğeri de arkadaşlar, ister toprakta gidin, ister normal yarış yapın, ister zor olarak seviye açın. Yani zor rakipler açın, ister basit rakipler açın, ister hasarı açın, ister açmayın, ister geri alma özelliğini açın. Bence bu çok çok önemli bir oyun için. Açın açmayın size kalmış ya. Oyun tamamen nasıl oynayacağınıza, nasıl eğleneceğinize sizin karar vermenizi istiyor. Çok çok önemli bir şey bu bence. Bir de size bir şey daha gösterecektim. Dedik ipuçları vereceğiz. Şimdi festival oynatma listeleri dedik ya, ilkbahar, yaz, kış. Bunları şimdi neye göre puan topluyoruz? Birçok kişi bilmiyor. Şimdi burada gösteriyor. Ben bu puanları toplamışım mesela. Ama nasıl topladım? Bakın bu tikliler işte yaptığım görevleri söylüyor. Şimdi haritaya geliyoruz. Diğer oyunun güzel bir tarafı da gördüğünüz gibi neredeyse 100'den fazla etkinlik var. Birbirinden farklı ki daha da fazla online modları var arkadaşlar. İşte eleyiciyi zaten biliyorsunuz. Bir sonraki video bu arada eleyici atacağım. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şöyle basıyoruz. Tümünü kaldır diyoruz. Bakın sezonluk etkinlikleri işaretliyorum. Sezonluk reklam gösterileri, sezonluk hazine. Bir de festival ve şeyleri yapalım ki bakın size ipuçlarını göstereyim. Şöyle evleri yapalım ki etkinlik laboratuvarında da çok fazla yarış var. Bizim gibi oyuncuların hazırladığı. Şimdi bakın ne diyor burada? Ben bunu yaptım. Toyota C600 seviyesinde bir araba alıp bu şampiyonayı kazanmanız lazım. Yaparsanız işte sezonluk etkinlikte puan alıyorsunuz. Bakın burada Renault marka alacaksınız ve 700 B700 olacak maksimumu kazanırsınız. Süper şans çarkı veriyor. İşte bunları yaptıkça da sezonluk arabaları alıyorsunuz. Burada da mesela takım mücadelesi oluyor. 600 C600 sınırında nadir klasikleri alıyormuşsunuz. Peki bu arabaları nasıl buluyorsunuz? Mesela nadir klasikler. Aracı değiştir diyorum. Şöyle sırala diyorum. Araç türü diyorum. Buradan nadir klasikleri bulacaksınız ve bir tanesini seçeceksiniz. Eğer ne demiştik işte C600 mü demiştik? C600 mesela ben bu yarışı 250 California ile Ferrari ile yapmışım ve değeri bakın 18.18 milyon 500 bin kron. Ben bu parayı toplayıp mı aldım bu arabayı? Tabii ki hayır. Gerçi toplamda 50 milyon falan toplamışımdır ama mesela bu arabaları alana kadar, pahalı arabaları alana kadar Muhtemelen 2-3 arabada param biterdi ama 400 tane arabam var. Çünkü oyun sürekli araba hediye ediyor. Alın oynayın diyor. Bunu birçok oyunda arabalara ulaşmak inanılmaz zor oluyor. Yani tamamen eğlencesine bir oyun. O yüzden çok beğeniyorum Forza Horizon serisini ve özellikle de 5'i arkadaşlar bununla yapmışım. Eğer mesela atıyorum şuna da 250 GT ile de yapabilirdim. 590 bunu gidip özelleştiriyorum C600'e tamamlayıp o şekilde yarışa girmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Araç uzmanlığı şöyle bir tane daha basalım. Bakın burada süper şans çarkı var. 3-3-6 puan daha kazanırsam süper şans çarkı da açabileceğim. Sürekli yeni arabalarda XP, CR, Chrome, oyun içi para ve FP. Az önce gördünüz, araba satın alabilirdim. Süper şans çarkı açtım onda da. Alırsanız arkadaşlar daha hızlı seviye atlarsınız. Zaten grafikleri, oynanışı söylemeye gerek yok. Tamamen kendi keyfinize göre optimize edebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok fazla hikaye modu var. Birbirinden farklı arabaları size denetiyor ve merak da ettiriyor arkadaşlar. Sadece ben en hızlı arabaları alayım, onlarla dolanayım da demiyorsunuz. Bu açıdan da oyun kendini oynatıyor arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Ferrari SF90'ım olsun. 100.000 TL borcum olsun. 100.000 liraya araba kalmadı gerçi, değil mi? <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Yarın farklı bir videoda görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Lan bu arabayı buraya vursam var ya. Kafamı da o ağaca vururdum herhalde. Şöyle bir suya bassam bu arabayla bu sudan çıkmazdım herhalde. Ama işte suyu algılayınca hemen çalışıyor. <laughs> Böyle de dertlerimiz var. Takipte kalın. Hoşça kalın. Özlemişim ha video çekmeyi. <laughs>